Antep fıstığının faydaları. İçeriğinde bolca mineral ve protein barındıran Antep fıstığı, B1, B2, C ve E vitaminleri bakımından da oldukça zengindir. Ayrıca içerisinde antioksidan maddesi bulundurduğu için kronik kalp rahatsızlıklarının ve kanserin riskini azaltmaktadır. Vücuda enerji verici bir etkisi vardır. Enerji verdiği gibi vücudun yorgunluğunu da gidermektedir. İçeriği sayesinde zihni ve bedeni kuvvetlendirmektedir. Afrodizyak etkisi sayesinde cinsel gücü artırıcı bir etkisi vardır. Böbrek ağrısını geçirmese bile hafifletici etkisi bulunmaktadır. Bağırsakların ve karaciğerin düzenli bir şekilde çalışabilmesi için fayda sağlar. Zihni ve bedeni kuvvetlendirdiği gibi vücudun gelişmesini de desteklemektedir. Öksürüğü hafifletici bir etkisi vardır. İyileşmeyi hızlandırıcı bir etkisi vardır.